Günaydın. <laughs> Resim kursuna yazıldım yine dört aylık. Yine bu kış sezonunda <laughs> kursa gitmek çok zor oluyor kış sezonunda. Dün ilk dersimizdi. Dersi kaçırdım. Gidemedim ne yazık ki. Keşke gidebilseydim. Bugün de ikinci dersimiz ve ben şu an <laughs> yine geç kaldım. O yüzden hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum. Dersin başlamasına beş dakika var. Benim daha gideceğim yolum yirmi dakika yürüyerek gidiyorum. Şimdi ben geceleri üçte vesaire uyuyan birisi olduğum için sabah erken kalkmak birazcık yorucu oluyor. Hiçbir zaman dışarı gitmemezlik yapmam. Her zaman giderim. Her zaman bilgi benim için çok önemlidir. Dün malzemeler konuşulmuş. Neyse ki onu telafi edebilecek bir ders. Hocamız grupta malzemeler istedi. O malzemelerle bugün alıştırmalar yapacağımızı düşünüyorum. Pis, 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 pis. Ay senin kuyruğun ne güzel öyle. Olivka. <laughs> Ama yavrum yapma böyle ya. Ben senden nasıl ayrılacağım şimdi? Ha? Nasıl ayrılacağım? Hı?
Evet, evet, çok güzel oldu geçişleri. Naziye Hanım. İnşallah. Sadece hepsi şey yapıyor. İşte bir sonrakinde zaten daha da şey yapar. Bana elma getireceksiniz.
Bugün çok çok mutluyum. Çünkü resim kursumun ilk günü. Dersten çıktım. Şu an bir parkta oturuyorum. Büyük bir parkta. Sürekli birileri geçiyor. Onların sesleri umarım gelmiyordu. Kadınlar, büyük ablalar daha doğrusu <laughs> gün yaptıkları için bütün kamelyaları böyle muhtemelen apartmanınki o kamelya, o apartmanın komşuları o kamelya falan bütün kamelyaları doldurmuşlar. Kamelya bulmakta zorlandım. Ben de dersten çıktım. Yorgunum değil mi? Kurs hakkında birazcık bilgi vereyim. dört ay sürecek. Geçmişte de zaten ben resim kursuna gitmiştim. O da dört ay sürmüştü. Aslında tam dört ay değil. üç ay üç hafta gibi bir süreç olacak. Derslerimiz dün başladı. beş Ocak'ta da dersimiz bitecek. Bu süreçte ilk bir ay kadar alıştırmalar yapacağız. Daha önceden gösterdiğim alıştırmalardan sonra sulu boyaya geçeceğiz. Ama başka e, yarım kalan mesela akrilik boya olsun, yağlı boya olsun, onda yarım kalan resimlerini tamamlayabiliyor herkes. Öyle illaki herkes sulu boya yapmak zorunda diye bir şey yok. Hocamı çok beğendim. Çok cana yakın, çok sevimli. <laughs> Sınıf arkadaşlarımla aynı şekilde uyum var. Hemen uyum sağladığım, senin gibi düşünen, belli bir amaç için oraya gelen insanlar oldukları için böyle uyumda çok zorlanmıyoruz bu tür derslerde. O yüzden hemen uyum sağladım. E, günde beş buçuk saat, haftada dört gün olacak. E, pazartesi, salı, perşembe ve cuma. Arada bir günümüz boşluk oluyor. Ama hocamız dedi ki eğer ayarlarsak haftada üç güne indirelim, günde de sekiz saat olsun dedi. Bilmiyorum ne kadar <laughs> uyabiliriz ona. Bir gittiğim kursta günde sekiz saat değil. Günün sekiz saatinde tabii ki de çizim yapmıyorduk. İlla ki başka şeylerle de uğraşıyorduk. Bilmiyorum <laughs> Artık ne olursa ona uyum sağlamaya çalışacağım. Dün gidemediğim için bugün gittim. Bugün de zaten geç kalarak gittim. <laughs> Ben arkadaşımın nişanına bile geç kalarak, ya geç kalmadım ama yani bayağı bir koşarak gittiğim için, topukluyu falan çıkarıp full koştuğum için meydanda. <laughs> O yüzden benim için sıkıntı olmuyor. Son dakika olsa bile yetişmeye çalışıyorum. Resim kursum bu şekilde. Şimdi ben hocamızın bizden istediği malzemeleri göstereyim. İlk başta böyle bir otuz beş elli resim defteri gerekiyor. Alıştırmalar yapacağız çünkü. Cetvellerimiz oluyor. Bunlarda da kutucuklar falan çiziyoruz. Pergelimiz oluyor. Bununla daireler çiziyoruz ama yuvarlak bir şeyiniz varsa onları da kullanabilirsiniz. İlla ki pergel olmasına gerek yok. Ve tabii ki resim kalemleri. <laughs> Resim kalemleri kutucuğum da çok güzel. Ö S Y M'nin kutusu. Resim kaleminde de hocamız H, iki B, dört B ve sekiz B'yi istedi. Benim sadece H numaralı kalemim yok. Onu da bilmiyorum. Belki alırım, belki almam. <laughs> Artık bilmiyorum. O silgimiz olması gerekiyor. Parantez içinde gri renkte. Bir de sert silgimiz olması gerekiyor. Bir de kalem tıraş ama ben artık o seviyeden falçatayla açma seviyesine geçtiğim için falçata kullanıyorum. Malzemelerimiz bu şekilde. İlk dersler için çok malzeme gerekmiyor. Ama sonra pastel boyaya mı geçeceğiz, sulu boyaya mı geçeceğiz, yağlı boya mı, akrilik boya mı, onu hocayla birlikte karar verdiğimiz için o zaman alınıyor. Beyaz olunca gözüme güneş nasıl vurdu? Çünkü yaptığımız alıştırmaları göstereyim. Bunlar ton çubuklarımız zaten, değer çubuğu. Burada çizgi şeklinde koyudan açığa doğru, açıktan koyuya doğru. Burada leke şeklinde, yani boyama şeklinde kalemi hiç kaldırmadan. Burada kalemi kaldırıyorsun, tek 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 yapıyorsun. Burada kalemi hiç kaldırmadan koyudan açığa doğru, buradan açıktan koyuya doğru. Buradaki çizgide arkasında böyle bir şey olduğu için burayı hizaladı. Bunlar da nesnelerim. Tabii ki daha kaç tane daha nesnem olacak ama bugünlük bu kadar yaptım. Ben hemen olsun bitsin, hemen hızlıca yapayım diye düşünmediğim için hızlı yapmıyorum. Olabildiğince düzgün ve dikkatli olsun istiyorum. Bunlar böyle çaprazlamasına dikey, yatay olacak şekilde çizgiler. Elimin açılması için çizgiler. Bu kadar. Her resim kursunun olmazsa olmazı alıştırmalar tabii ki. İşte kara kalem yaptıktan sonra akriliğe geçiş yaptım kendim. Kara kalem bırakmış gibi bir şey oldum. O yüzden bugün yaparken belli bir süreden sonra elim titremeye falan başladı. Eğer yağlı boyaya, akrilik boyaya ya da boyaya falan geçerseniz ara sıra kara kalem yapın ki bu sorunları yaşamayın. Çünkü benim elim gerçekten titremeye başladı. Ben resim çizen birisi olmama rağmen bu alıştırmaları yaparken benim bile elim titredi. Hatta bıraktım resmi belli bir süre. İlk gün bu şekilde zaten çok çizim yapılmıyor. Alıştırmalar yapılıyor. Ama bir ay sonra biz de sulu boya geçeceğiz. Sulu boyaya geçmesi bence iyi oldu. Çünkü benim sulu boyada bir geçmişim yok. En son ilkokulda falan yapmıştım sulu boyayı. Yağlı boyaya geçsek de olurdu da ama ben sulu boyayı daha çok isterdim açıkçası. <laughs> Şimdi de iki tane defter aldım. Bir tanesi bu şekilde.
Kendi mimari çizimlerimi çizebileceğim. Bir tanesi de Schöller'in eskiz defteri. O kadar güzel dokuları var ki ikisinin de bayıldım. Resim malzemesi satan yerleri şöyle bir göz gezdirdiğinizde, sanat malzemesi ya da hobi malzemeleri satan yerlere bir göz gezdirdiğinizde sanatçıların neden yoksul bir şekilde hayata veda ettiklerini daha iyi anlayabilirsiniz. Favorim bu. Dokusunu, her şeyini çok beğendim. Umarım çizdiğimde de böyle çok güzel bir etki olur. Bakın ne göstereceğim. Çok tatlı değil mi? Anahtarlık. Geçen gün yaptım ama birazcık saç eklemem gerekiyor ve saçlarını böyle bağlamam gerekiyor. Çünkü böyle çok havaya falan attılar. Bunları böyle bağlarsam bir de çok uğraştırıcı bir şey. Evet, gözleri güzel olmadı. Çünkü ilk başta ben buralara uğraştım. Ve buralar çok vakit aldığı için en son gözleri yaptığımda artık o kadar çok yoruldum ki sürekli işleme işleme çok zormuş işleme yapmak. Ben de gözleri böyle üstün körü yaptım. Zaten saçlarını falan çok yapmamışım. Altında dikeceğim tabii ki. Çok hoşuma gitti. <laughs> Çok beğendim. Hemen anahtarımı taktım. Kursun ilk dersinde bu malzemeler isteniyor ve bu çalışmalar yapılıyor. Sanatsal şeylerle uğraşınca mutlu oluyorum. Resimler gördüğümde, çizimler gördüğümde falan mutlu oluyorum. O yüzden bugün çok mutluyum. Yarın <laughs> resim kursum yok. Mutlu olacak mıyım bilmiyorum. Ama yarın da kitap okumayla ilgili bir aktivitem var. Onu yapacağım. Şimdi ben bir eve gideyim, bir dinleneyim, yemeğimi falan yiyeyim. Sonra belki ödevimi yaparım. Belki dizimi izlerim. Bir tane dizi izliyorum bu aralar. Dizimi izleyeyim. Birkaç tane de böyle tarih YouTube kanalları falan takip ediyorum. Onları falan izleyeyim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.